Herkese merhabalar. Videoma, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Ömer dizisi analiziyle karşınızdayım. Ömer dizisi final kararı aldı. Doğru mu? Evet arkadaşlar, gelen duyumlar yönünde Ömer dizisi reytinglerindeki düşüşlerden dolayı Gamze ve Ömer'in sürekli ayrılıp boşanması adeta izleyiciyi soğuttu olsa gerek. Reytinglerde düşüş yaşanmaya devam ediyor ve final kararı yaşanabilir bu sezon. Bunu da buradan belirtmek istiyorum. Detaylar geldikçe de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Ömer dizisi bu hafta yayın hayatında olmayacak. Bayram arası verecek arkadaşlar ve önümüzdeki hafta on beş Nisan Pazartesi günü yayında olacak. Efsane bir bölüm bizleri bekliyor olacak. Ömer ve Gamze arasının düzelme ihtimali var mı diye soran arkadaşlar için tabii ki de hayır arkadaşlar. Ömer ve Gamze boşanma sürecine girdiler ve Ömer de boşanmakta kararlı. Ömer kendisine ihanet edildiğini düşünüyor ve arkadaşlar Gamze'nin ona haber vermeden dahi boşanma sürecine girmesi aslında Gamze'nin Ömer'i düşündüğü için, biliyorsunuz Ömer'in bebek sahibi olabilmesi için Gamze'nin ayrılması gerektiği için ve Gamze de bu durumu bildiği için büyük bir ihtimalle de seve seve Ömer'den ayrıldı. Efsane bir bölüm bizleri bekliyor olacak. Detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Umuyoruz ki final kararından vazgeçilir. Sizler de bu konu hakkındaki fikirlerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Sağlıcakla kalın.